Merhaba sevgili Radyo Bilkent izleyicileri. Bugün harika bir etkinlik için Mayfest'teyiz. Açık hava sinemamızda Shrek'in yeşil ve macera dolu dünyasına tanıklık edeceğiz. Gelin bakalım Bilkentliler hangisini seçerdin sorularına nasıl cevap verecekler. Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Sizce kaşarlı cevizli erişte mi, arkadaşınız kurabiye adam mı yemek daha iyi?
Kaşarlı cevizli erişte. Kurabiye adam bence.
Neden?
Çok yedik kaşarlı cevizli erişte, ben biraz sıkıldım ondan.
Merhaba.
Fiona'nın prenses halini mi tercih ederdiniz yoksa yeşil halini mi?
Yeşil halini. Yeşil hali bence de.
Ben prenses halini seviyorum.
Ya o da güzel de bence yeşil halini seven her halini sever. Bence de.
Hmm, bence ikisi de güzel. Ama yeşil de halini seçiyorum.
Abi şimdi ben dev olmadığım için ben insan halini seçerim. Ama güzellik kavramı hani şey olduğu için, hani nasıl diyeyim, göreceli olduğu için dev olan biri dev halini tercih eder.
Bence de. İkisi de güzel olabilir yani. İkisi de Bazı kişilere göre güzeldir.
Aynen.
Yani ben de e, muhtemelen insan haline tercih ederdim. Çünkü ben de dev değilim. Ve dev haline tercihinin de Shrek'in sadece dev olmasından kaynaklı olduğunu düşünüyorum.
Dört ortalama için Shrek'i öpmek mi istersin yoksa iki ortalamayla seneyi bitirmek mi?
Ben Shrek'i seviyorum ya. Bakın anlatamıyorum. <laughs> Shrek öperim yani. Dört ortalamaya da gerek yok. Öperim. Gayet aile babası temiz. Şey vardı bir ara. Yeri var, işte evi var. Temizlik hastası falan gibi böyle. İdeal erkek artık belli bir yaştan sonra Shrek'e dönüşüyor. O yüzden ben her türlü öperim yani. Dört ortalama zaten hayal Bilkent'te. O yüzden sorun değil.
Shrek'i öpmek.
Dört ortalama Shrek'i öpmek.
<laughs> Kesinlikle. Çekici bir arkadaş kendisi bana göre. Çocukluğumun aşkı, o yüzden kesinlikle öpmek.
Başka türlü dört ortalama olmaz diyorsunuz yani.
Yok. Mimarlıkta olmaz.
<laughs> Valla makine mühendisi olarak ben de birazcık zor gibi düşünüyorum. O yüzden öpmek ya.
Shrek'i öpmek.
Valla ben de öperdim.
<laughs> Ben de öperdim. <laughs> Ejderha mı, Fiona mı ideal kadın?
Fiona tabii ki.
Ejderha.
Neden?
Yani çünkü biri kadın öbürü ejderha basitçe.
Çünkü ejderha çok güçlü bir kadın. Bence kadınları en iyi o gösteriyor.
Kesinlikle ejderha.
Neden?
Hem tutkulu hem de sadık.
Dulok'taki lüks şehir mi yoksa elektrik elektronik binası mı?
Dulok'taki lüks şehir herhalde. Elektrik elektronik binası asla değil.
Elektrik elektronik binası.
Peki neden?
Çünkü daha teknolojik ve habitatıma daha çok uyuyor.
Mühendis Erkolar yok olsun mu?
Dragon ile birlikte ateşli bir romantik ilişki mi yaşamak istersin yoksa kurabiye adamla tatlı bir dostluk mu?
Kurabiye adamla tatlı bir dostluk isterim.
Neden Dragon'u sevmiyorsun?
Ee, fazla ateşli, ejderha gerek yok.
Yakar diyorsun.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Ya, kurabiye adam.
Ee, ejderha konsepti bence insanlığın yarattığı en güzel şeylerden birisi. Bilmiyorum. Karakter olarak çok hoşuma gidiyor. Ve ateşin geldiği yerden ateşli bir ilişki yaşamak da çok güzel olabilir.
Ben kurabiye adam demek istiyorum.
Gerçek aşk mı, dış görünüş mü önemli?
Gerçek aşk.
Gerçek aşk.
Neden?
Çünkü dış görünüş gelip geçici bir şey ama aşk her zaman kalıcı bir şey.
Katılıyorum.
Fiona olsan kimi seçerdin?
Galiba Shrek'i seçerdim ben. Çünkü onu seviyor sonuçta.
Sen?
Shrek'in insan halini seçerdim.
Evet, biraz daha tipte.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Bir saat boyunca eşek gevezelik ederken dinlemek zorunda kalmak mı? Bilkent'te final dönemi mi?
Hangisi daha zor mu? Bilkent'te final dönemi.